Bir sivil toplumun oluştuğunu göstermiştir dedi.
Bu arada Gezi Parkı eylemleri turizm sektörünü vurmasın diye bakanlık devrede. Kültür ve Turizm Bakanı Ömer Çelik sektör temsilcileriyle buluştu.
Gezi Park eylemlerinin turizm sektörüne etkileri Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın takibinde. Turizm sezonunun eylemler nedeniyle sıkıntılı geçmemesi için önlem alınıyor.
Türkiye ile çeşitli sektörlerde rakip olan ülkelerin kendi ulusal kanallarında bu olayları yansıtma biçimlerinin Türkiye'nin marka değerini düşürmeye dönük bir kampanyaya dönüştürdüklerini görüyoruz. Biz Türkiye'nin marka değerini korumak konusunda yurt dışındaki pek çok muhatabımızla görüşüyoruz.
Türkiye bu yıl 33 milyon turisti ağırlayıp 31,5 milyar dolar gelir hedefliyor.
Şu anda kıyı bölgelerimizde pek iptalimiz yok. Bir hayal ürünü satan bir sektörüz. Bir seneyi kaybettiğimiz zaman onu 5 senede ancak geri alırız. Şu anda İstanbul'da genel 3 tane bölgesel toplantı iptal oldu. Onlar da Temmuz ayına kaydırıldı.
Protesto gösterilerine rağmen hem Bakan Çelik hem de turizm sektörü umutlu.
Herhangi bir moralsizlik, herhangi bir olumsuzluk havası yok. İnşallah bu sezonu herhangi bir zarar görmeden hep beraber büyük bir sorumluluk duygusu içerisinde atlatacağız.
Gençlerimize sağduyulu, burada çöpleri toplayan belediye işçileriyle nasıl o meydanı toplamışsalar yine aynı hassasiyette uzlaşı sanatını siyasetçilerimiz ortaya koyarak, dinleyerek vatandaşı çözüm bulacaklarına inanıyorum.
Çok kötümser bakmak doğru olmayacak. Hızlı bir düzelme izleyeceğiz hep beraber.